Evet arkadaşlar, bugün İkra ve Reyhan'la sürpriz yaptık. Bu gece onları kaldıralım sahura. Onların haberi yok hiçbir şeyden. Onlara sürpriz yapıyorum. İkra. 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 İkra, Reyhan. Anneciğim, sahura kalkacak mısınız? Sahura kalkıyor musunuz? Sahur yapacağız. Reyhan, sahura uyanıyor musun anneciğim? Bakın. Evet arkadaşlar, İkra ve Reyhan'a sürpriz yaptım. Sahura uyandırıyorum. Ve
Merhaba arkadaşlar.
İkra, seni çekiyorum, haberin var mı? <laughs> Reyhan.
Reyhan gene uyudu.
Reyhan, her zamanki gibi yine uyuyacaksın galiba.
Yok kardeşim.
Hadi uyan. Al kardeşine, sen devam et.
Tamam anneciğim.
Ben size sürpriz yaptım.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz annem bize gece gece sürpriz yapmış. Hatta şu anda saat 13'ü 14, ay 3'ü 14 geçiyor. Kardeşim şöyle yatıyor arkadaşlar. Evet, ben kalkın, ay pardon arkadaşlarım. Arkadaşlar ben mesela kalkınca direkt sesim düzeliyor. Reyhan. Ne yapıyorsun? Ben deyim. <laughs> Neden? Anladım. Yerimiz arkadaşlar şöyle.
Bu arada arkadaşlar merhaba.
Allah. Bir yanda el sallıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ay arkadaşlar hala uykum var. Ve arkadaşlar annem bize çok güzel sürpriz yaptı. Çok beğendim. Ay işte öyle. Evet. Evet. İşte annem bize sürpriz yaptı. Çok fazla işte bize kaldırdığı için çok mutlu oldum videoda. Öyle. Ve arkadaşlar yerimiz şöyle. Ben şurada yatıyorum. Kardeşim burada yatıyor. Öyle. Şimdi hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Annem bakalım neler yapmış bize. Hop, geldik. Evet arkadaşlar bakın. Soframız böyle.
Daha hazır.
Ama hala bir şeyler hazırlanıyor arkadaşlar. Şurada sosislerimiz hazırlanıyor. Sonra arkadaşlar burada patateslerimiz kızarıyor. Burada da çayımız demleniyor. Böyle. Reyhan da gelmiş bulunmakta.
Elinizi yüzünüzü yıkadınız mı?
Evet.
Evet. Hadi gelin arkadaşlar. Elimizi, yüzümüzü bir güzelce yıkayalım. Hop. Geldik. Evet arkadaşlarım. Şimdi yüzümüzü kardeşimin beni çekecek.
Ay.
Evet. Şimdi arkadaşlar yüzümü bir güzelce yıkayacağım. Çünkü uykudan daha yeni kalktık.
<laughs> Uykum var.
Evet.
Hı?
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yüzüm böyle. Oldu.
Ah. Böyle yapıyor.
Hadi koş bakalım.
Yeterli.
Evet arkadaşlar yerim.
Arkadaşlar bakın gözüme.
Ha?
<laughs> Uykum var.
Uykum var.
Senin var mı?
Benim çok fazla yok.
Ben yatıyorum, bay bay. Ay çok güzel. Ay, biraz yatayım. Yemek hazır olunca şey yaparız.
Tamam sen yat. Kalkamazsın.
Ay. <laughs> Yap sus. Sus nereden çıktı ya? Bir şey yapacağım. Yemek pişene kadar bir şey yapacağım işte.
Anladık. Evet arkadaşlar, bence bu videomuzun sonuna geleceğiz. Evet, hani yemek yiyeceğimiz için size masanın son halini gösterip videoyu bitiriyorum. Arkadaşlarım bakın bizim de şöyle sahur için görüyorsunuz. Sosis, patatesimiz, çayımız, balımız, her şeyimiz var. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Hoşçakalın.